Sevgili dostlar, bugün size harika, farklı, çok güzel bir çorba yapacağım. Bunun için bir çay bardağı pirincim var. Bir çay bardağı yeşil mercimeğim var. Bir çay bardağı kırmızı mercimeğim var. Bir çay bardağı bulgurum var. Şimdi bunları güzelce yıkayıp ocağa pişmeye koyalım. Bir bardak da et suyum var sevgili dostlar.
Pişince,
Evet, piştiğinde görüşürüz. Bakın mercimeklerimiz, pirinçlerimiz, yani kısacası malzememiz pişti. Şimdi sıra bunun terbiyesini yapmaya geldi. Hem yapması kolay hem de çok güzel bir çorba, besleyici.
Pratik bir çorba.
Evet. Bakın sevgili dostlar, terbiyesi için bir bardak.
Bekle.
Şöyle bir tane yumurtamız. Şöyle bir yemek kaşığı da unumuz mevcut. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Yavaş yavaş kızım. Ilık suyu yavaş yavaş ekleyerek çorbamızın içine koyduğumuzda kesilmemesini sağlamak için sıcaklığını, yani soğukluğunu giderilip ılık olması lazım. Onun için de yavaş yavaş iyicene çırpmamız lazım. Bakın gayet güzel bir terbiyemiz oldu. Şuradan bir de yarım limon sıkayım. Böylece tamam, limonumuzu da sıktık. Yine karıştırmaya devam. Bakın sevgili dostlar, suyunu sonra kendimiz ayarlarız. Şöyle yavaş yavaş döke döke kesilmeden dökeceğiz.
Şimdi biraz da su ekleyelim. Çünkü suyu şey oldu. Kıvamı fazla oldu. Birazcık daha şöyle güzelce karıştıralım. Sonra da biraz daha su ekleyelim buna. Şimdi bir kaşık da şöyle, herkes kendine göre atsın sevgili dostlar. Tuzunu da attım. Şimdi biraz da su ekleyeceğim tabii kıvamı için. Oh, harika bir Ramazan çorbası oldu. Şimdi birazcık daha kaynamaya bırakalım. Ondan sonra da yağını yakacağız tabii. Böyle birazcık tereyağı koydum. Biraz da zeytinyağını karıştırdık mıydık? Çok lezzetli bir çorba olacak. Üstüne böyle biraz nane, biraz karabiber, şöyle biraz da pul biber koyduk mu of, harika. Şimdi altını kapatıyoruz bu arada ki evet, şimdi de sunum zamanı çorbamızı. Şimdi şöyle güzelce bir sevgili dostlar, şeyin tadına bakamadım ama çorbanın görüntüsü güzel. İnşallah tadı da güzeldir. Sevgili dostlar, harika bir iftar çorbamız oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Allah dualarınızı ve orucunuzu kabul etsin. Sevgili dostlar, hem de çok besleyici oldu. Rengarenk oldu çorbamız. Hoşça kalın. Güzel dilek Allah'ını seversen.
Geri içine koyayım mı?
Koy anne, koyabilirsin. Çünkü daha iftar açmaya çok var.